Hoş bulduk. Sağ olun. Evet, şu anda komşumuz Alaaddin Ünal'ı defnetmek için karlı bir günde köyümüzün mezarlığına defnetmek için gidiyoruz. Gördüğünüz gibi son yolculuğuna uğurlayacağız. Köyümüzün baraj yapımından dolayı yolları bozuk olduğu için böyle dere boyuna doğru gidiyoruz.
والذي يشاء الله أقامه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لا ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Evet. Hazır köye gelmişken böyle babamızın ruhuna da bir Fatiha okuduk. Alaaddin kardeşimizi sakladık. Yeğenim hoş geldin. Gidelim artık köye bakalım yani. Evet. Annemiz rahmetli. Hiç görmediğimiz annemiz. Evet, köyümüze bugün de kar yağdı. Sabahın erken saatlerinde şöyle. Günaydın sevgili arkadaşlar, günaydın hepinize. Kütahya Pazarlar köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Sabahın erken saatlerinde köyümüzün ışıkları yanıyor şöyle gördüğünüz gibi. Ve bugün de kar yağdı. Dün kar yağmıştı biz gelirken ama yağmur da yağınca erimişti. Tekrar bu gece kar yağmış, gene beyaza bürünmüş köyümüz arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Biz neye gelmiştik değerli takipçilerimiz bugün? Köyümüzde komşumuz Alaaddin kardeşimiz genç yaşta Allah'ın rahmetine kavuşmuştu. Onun cenazesine geldik. Çok şükür cenazesine yetiştik ve geceleyin de evimizde kaldık. Ve bu gece de böyle beyaz örtü yağmış, bereket yağmış. Sabahın erken saatinde köyümüzün ışıklarıyla beraber çok güzel bir köy manzarası var arkadaşlar. Kar neden önemli? Kar yağdığı zaman değerli arkadaşlar yavaş yavaş toprağa sızıyor ve yeraltı suları çoğalıyor. O yüzden yağmurdan kar çok daha faydalı su açısından. Toprağa yavaş yavaş övdüğü için yer altına kadar sular iniyor. İşte bu yüzden de karın yağması çok önemli. Aynı zamanda kar yağdığı zaman mikroplar da kırılıyor. O yüzden kar yağması bizim için çok sevindirici bir şey oluyor değerli arkadaşlar. Merhaba değerli takipçilerimiz, Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlarımız, gördüğünüz gibi köyümüzde kar yağmış. Köyümüzün manzarası bir anda değişmiş. Gerçekten köyümüz bembeyaz olmuş. Sevgili takipçilerimiz, köye neden gelmiştik? Köye yakın köylümüz, köyümüzden komşumuz Alaaddin Ünal vefat etmişti İzmir'de. İzmir'den cenazesini alıp Kütahya'ya, köyümüze getirdik ve dün de defin işlemlerini yaptık. Akşam da gece de evimizde kaldık. Sabah kalktığımızda tekrar kar yağmıştı. Kar neden önemli değerli takipçilerimiz? Kar yer altı sularının kar neden önemli değerli arkadaşlar? Kar biliyorsunuz yağmur gibi değil. Yavaş yavaş toprağa sızdığı için yeraltı sularının fazlalaşmasına neden oluyor arkadaşlar. Yeraltı suları kar sularıyla çoğalıyor. O yüzden kar yağması çok çok önemli. Aynı zamanda da kar mikropları kırar ve toprağı besler arkadaşlar. İçindeki mineral ve vitaminlerden dolayı kar yağışı önemli değerli arkadaşlar. Biz de kar yağışını sizlere böyle göstermek istedik. Gerçekten köyümüz süper bir manzaraya bürünmüş. Uzun zamandan beri kar yağmıyordu. 3 yıldır doğru dürüst kar yağmıyordu ama bu yıl çok şükür dün yağmış, yağmur da eridi. Bu gece tekrar yağmış. Bizim için bu karın yağması önemli sevgili arkadaşlar. Çiftçiler için, köylüler için karın yağması önemli. Herkes için önemli. Çünkü kar yağmazsa yeraltı suları da biter arkadaşlar.
Hanım yenge, geveni biliyor musun sen?
Biliyorum.
Neye yarıyor bu geven?
Ne, eskiden mala veriyorduk. Öküze, eşeğe, koyuna. Kazıyorduk, üteliyorduk, dövüyorduk.
Neye veriyordunuz mala? Ne için veriyordunuz?
Saman yok, yem yok, veriyorduk. Yem yerine, saman yerine.
Ütelemesi dikenini mi üteliyor?
Dikenini ocak yakıyorduk, öyle dağdık, üteliyorduk. Evde de dövüyorduk, dövüyorduk. Öyle didi veriyorduk. Onun içi tatlı olur.
İşte çok güzel işmesi de.
Şekerli, şekerli oluyor içi. Mala sineğe acı alıştırdı, malı besledim. Ha, gevenince çok, eskiden geven bulunmaz ki, buralarda yakın yedince yaka geven gaz.
İnce kazan olmayınca değil mi?
Eskiden kaza kaza kökü tükenmişmiş. Çok derindi abla kökü.
Derin oluyor.
Derin oluyor. 2 metreye kadar iniyor.
Şöyle
Uzun oluyor canım. O gazabilen uzun oluyor. Hem kalın oluyor, incesi oluyor. Kalınlar gay öyle bir elik dövdün mü, içi didiverdin mi?
İpek gibi.
Bembeyaz ipek gibi mallar bir yedi onu.
Çok güzel işmesi oluyor. Üstüne de köpüğü çıkıyor. Yağ gibi, tereyağı gibi böyle.
Yağ demek şekerli ya, tatlı oluyor.
O işte o kanser tedavisi gören hastalar var ya. Kemoterapi alıyorlar ya hani. O kemoterapi alan hastalara bunu yediği zaman o kemoterapinin bütün zararlarını alıyor işte bu geven kökü yani.
Kemoterapi aldıktan sonra hastalar bir kusma evresi geçiriyor. Böyle baş dönmesi, Halsizlik.
Kusuyor.
Onu engellemek için veriyorlarmış.
Ama şekerli bir tatlı oluyor, tadı oluyor onun.
O dışına böyle sakız gibi çıkan şey değil mi? He, o
Gibi suyu kaynattım.
Yo, içinde beyazı böyle onun üstünü kabı dövdün mü içi bembeyaz pamuk gibi.
He, pamuk gibi işte yani.
Özü.
He. Onu ben öyle yiyorum biliyor musun? Çiğneyerek yani.
Yedik, biz de yedik. Eskiden ince yemiyoruz da hem döverdik hem yedik.
He, eski insanlar tabii.
Ayırırdık, giderdik de. Derlerdik de turpanla da çelttin mi malların önüne devirverdin.
O kadar mala nasıl kazıyorsunuz abla? Çok derin.
Ya babam kazadı, hepsine vermiyorsun, acık aç kalacak kadar veriyorsun.
Mal da çok o zaman.
Şu gibi çok mu deviriyorsun? Pek acı ölmeyecek kadar acık çam takıyorsun, bir şey çalı basıyordun kıştan. Acık da samanın üstüne yem onu.
Bastırma oluyordu herkesin.
He.
Sizin de evin önündeydi.
Vay, herkes basardı o zaman çalı. Kışın çam da getirdi.
Hinci niye yapmıyorlar hani yenge onu?
Ne bileyim ben, hinci malcılar yoncalıyor, saman yem çok hinci gay öyle şey etmiyorlar.
Onlar da hazıra alıştılar ya.
Hazır alıştı.
Her evin önünde bastırma olurdu böyle.
Hazır hiç hinci basan var mı? Yok, çalı basan.
Bir de o zaman hani ya kar çok yağıyordu. Hani böyle dize kadar kar olurdu benim çocukluğumda.
Çıkılmıyordu.
Hayvanlar dışa gitmezdi. Şimdi bugün yağıyor, gece yağıyor, sabah kalkıyor yani.
Mala gidiyor, ondan çalıyı önemsemiyorlar değil mi?
He, ondan yani demek ki yaylım olmayınca kış hazırlığı yapıyorlar. Benim çocukluğumda biliyorum ben.
Evde çok durdu mal. Hinci mal durmuyor ki ne?
Durmuyor yani. He.
Hinci akşam yağdı mı sabahla mala gidiyor. Karda da gidiyorlar. Hinci kar yağmıyor ki.
Kar yağmıyor. Kar yok işte. İki gün yağdı.
Karnını doyurup geliyor mal daha hinci daha.
Kalktı yani.
Ha,
Eskiden bir ay, bir ay, bir buçuk, iki ay evde duruyordu.
Evet, doğru ya.
Pelik topladılar güzde.
Ondan yiyecek yetmiyordu ki. Gübre de yok, saman da az kapıyor, ne verecek?
O işte hayvanlar çok beslediği için cılız hayvanlar mesela o şey verdiğin zaman Geveni verdiğin zaman besleniyorlar yani kışın.
Geveni.
Geveni öğlen verirsin, aç diye veriyorum. Yem yok, saman yok.
Öyle mi?
Onlar hayvan beslensin diye vermiyor Şahin.
Tabii. Beslensin diye vermiyoruz. Aç kalıyor da öyle veriyoruz.
Saman yok diyor. Bak gübre atılmadığından ekinlere bir karış oluyor. Saman kapmıyor diyor.
Kapmıyor.
Ha, saman yerine mi veriyordunuz?
Saman yem yerine veriyorsun. Gay neyle edeceksin, neyle kışı çıkaracak?
Hayvan beslensin diye kimse o bir metre toprağa kazmaz.
Kazmaz.
Hiç kimse kazmaz. Aç hayvan. Yem yok.
Aç yetmiyor diye veriyorsun.
Saman yok.
Bir hara bir yerden getiriyorsun öyle öküzlere. Üstüne de onu yem yerine atıverdik.
Samanın üstüne o geveni yem yerine verirlermiş.
Yem yerine veriyordu.
İşte bilmeden öküzleri beslemişsiniz yani. Aslında o insanları da besliyor, biliyor musun yani?
Besliyor da yem yok, mecbur veriyorum onu. Ama onu yedim mi kuvvetli iyi olurdum vallahi.
Hayvanlar salıverdi mi nasıl damdan nasıl çıkarlar onu yiyince.
O zaman çık, o kadar koşturmuyorlar canım. Az az veriyorum kış çıkacak kadar sen de.
Sen vitamin gibi.
Çok mu veriyoruz az üstüne yemeği saman yiyecek kadar.
<laughs> Sen hiç kazdın mı Hanime abla?
Ben kazmadım da babam ya kazdı, evde biz dövdüğüm biliyorsun. Hani didekledik, çenteldik.
Onu dikenli dağ tutuyorlar değil mi?
Dağ tutuyorum. Onu anam evde işe ederdi. Biz de didiverdik böyle. Onu dittim.
Lif gibi, lif gibi, tavuk eti gibi ayrılıyor yani.
Hem yedik.
He, çok tatlı olur yani.
Keserin arka kısmından güttük güttük.
He, döverler. Tokmağla öyle bir tokmak keserle döverler. Ben dövdükten biliyorsun da öyle diktim de kazma da bize nasıl gidem o zaman ufak. Benim aklıma erken kadar saman ne çoğuldu bizim.
Gübre çıktı.
Gübre çıktı, samanımız yetiyordu. İlkin benim ufaklığımda yetmiyordu o zaman. Baya bir iki sene dövdü babam, biliyor onu. Daha millet köyün insanı çok dövdü de biz acı o zaman ilerledik demek.
Baban zenginmiş. Ananın bilgilerinden yararlanmış. Anan çok senin becerikli bir insanmış.
Beceriyordu anam her şeyi. Tuğrup çükündürük çok ekerdik. Kışın onlar diyor çente çente yem yerine verdik. Anam şey etti nasıl.
Anasının anası Nedime çok akıllı kadınmış. Herkes onu bunu alırken kendi başına bak şu dereleri tarla yapmış. Kocaman bir tarla. Değil mi abla?
Çıra satarmış, çırayla almış.
Allah Allah.
Anası tek başına kadın bak. Olacak insan çok belli ya.
Didem etmezmiş, ebem edermiş. Ebem bak orada var, herkesin orada var, değmen üstü var. Buraları bir ebem almış o zaman.
Vay be.
Tek kadın. Onun adı neydi abla? Ebenin adı, ananın anasının adı?
Medine.
Medine'nin yeri değil.
He, şuraya kadar ondan değil mi? Aşağı kadar. Ha.
Aşağıda bizim Kostan o bizim inci kiraz diktiğimiz yerde onun. Anamdan gelme bize. Öte değmen üstü. Kaskara yana adamlardı.
Onu da satardı. Bizim vardı.
Yani millet sevindiriyor.
Çıra satmaya geliyordu bizim köye. Herkes çıra alıyordu. O kimidi bilmiyorum. Senin eben miydi acaba abla?
Ebemmiştir, ebem sataverdi, getirdi. Didem getirdi ebem.
Bak ebenin üstü neymiş o tarlalar.
Ha, oraya öteki civarların üstüne çıkmamış. Medine benim üstüne koyuyor.
Evet. Çünkü o kadın kendi almış çırayla. Öyle diyor Ayşe ablanın eşi.
Kendi canım hep öteki var öteki şey yerde zurnacıdan almış orayı. O öteki.
Yençköylü. Çok böyle ablam ben var ya çalışkan kadın, çalışkan insan.
Zurnacının gası buralıydı ya.
Hı hı.
O gay koca tarlaydı. Burayı ebem ondan almış zurnacıdan gasının hakkını satmış kendi.
Sen ebene çekmişsin o zaman ama anan da çalışkanmış.
Anam da tutumluydu bizim. İşte diyorsun aklıma erdin olsa gay biz pek işe etmezdik. Çük pancar ekerdi, çükündürüp kışın pancarın da çok işe olurdu bana faydası.
Tatlı ya.
Tatlı beyaz pancar.
Kırmızı,
O bir de kırmızı pancar ekiyorlar abla. O ne?
O da pancar, o da mal yeme. Kırmızı pancar. Öteki beyaz pancar daha tatlı olurdu.
Kırmızı pek tadı yok.
He.
Anam bir sene buraya ekmiş idi de pişirdim ben, tadı yok.
O beyazlaşıyor. Şeye girdim, yalnız beyaz pancar şey oluyor. Hem tadı çok olurdu. Mala bir ileyen koyardık biz koyduk. Bir devirdik koyunlara. Buruşturacaksın acık vuru şey derdi. Zopanın anacığım.
Ben oldum bir çalışkan insanı, çalışkan kadını, tutumlu insana bayılıyorum. Yani neye rezil olacaksın bu dünyada? Tutumlu ol değil mi? Ye iç bak.
Tuttunsa yiyecek içecek çok.
Ha, cimri olmayacaksın. Yiyeceksin içeceksin ama israf da etmeyeceksin. Sen de öylesin, sen örnek alıyorsun. Hemen seydiyorum senin yanına öğreneyim diye.
<laughs> Benden öğrenecek bir şey yok. Kafam çalışmıyor gaya ver kadar.
Abla ben senden çok şey öğrendim. Çok.
Öğrendim.
Bir kere bir şey öğrendim. Bundan şoka girdim. Ben bunca sene bunu nasıl bilmiyorum diye düşünüyorum. Şu anda aklıma gelmiyor. Senden öğrendim. Neydi bilmiyorum. Neydi?
Halim abla böyle yapıyor dedin sen bana bir şey.
Ha, ben şoka girdim. Koştum Şahin dedim. Böyle böyle yapıyormuş. Allah Allah. Bunca sene ben niye yapmamışım dedim.
Patatesi dikemiyoruz mesela hala yani.
Hala biz patatesde verimli değiliz. Olmuyor. Tepeye dikiyoruz.
Bu yıl ben de değiştireceğim tohumunu. İyi değil.
Tohumdan değil. Bizim dikiş tarzımız. Sen biliyorsun havada bizim patatesler.
Havada değil onlar yere attın böyle cicin yere attın topladın mı bitti mi yok hada onu toplarım.
Bu sene gel değişik değişik dikelim. Bir seninkini dikelim. Biz bir kasa dikiyoruz zaten. Bize dikiverelim.
He, diken değişik dikeriz. Değişik oldu mu?
Bir sene Gülsün falan sen üçümüz hepimiz diktik o güzeldi. O sene de ne oldu? Sirken bastı. Ben de sirkeni yoldum yoldum patatesle kökü açıkta kaldı.
He.
O sene de olmadı. Biz 5-6 sene
Ben sirkeni yolma dedim sen o sene. O gay saçaklanıyor.